Merhaba arkadaşlar, gurbetteki Aykutunuz'dan yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugünkü videomun amacı da arkadaşlar, yavru lepistes balıkları ve moli balıkları ne zaman ana tanka alınır? Bunlar hakkında sizlere bilgiler vermek istiyorum ve sonrasında da lepistes ve moli balıkları nasıl ve ne zaman renklenir? Bunlar hakkında size bilgiler paylaşmak istiyorum. Bunlara başlamadan önce arkadaşlar balıklarımıza bir yem atalım. Hep beraber izleyelim bunun keyfini. Sonrasında da bu konuyu değinmek istiyorum. Hemen ben şuradan bir yem hazırlayayım. Şimdiki arkadaşlar kullanacağım yem kendi karışım yaptım arkadaşlar. İçerisinde 4-5 tane yem çeşidi var. Bunları da sonra ilerleyen zamanlardaki videolarda çekerim arkadaşlar. Zaten balıklarınıza tek çeşit yem vermeyiniz. Şöyle arkadaşlar bak, gördüğünüz gibi hepsi elime geliyor. Daha bak yemi atmadım. Kapağını açtım şu an sadece. Yani tek çeşit yem vermeyin arkadaşlar. Mümkün olduğunca birkaç çeşit yem vermeye özen gösteriniz. Şu an yemi atacağım arkadaşlar. Hep beraber bakalım. Çok keyifli bir olay arkadaşlar. Bunu izlemesi çok hoşuma gidiyor. Şu an gördüğünüz gibi yani şu an karşısına insan geçiyor, ışıkları yakıyor. Yani balıklar güzel yiyorlar maşallah. Canlılar. Suyumuz iyi. Yani onlara bir nebze elimizden gelen fırsatlarla yani en iyi şekilde bakmaya çalışıyoruz. Çünkü onlar da bir canlı arkadaşlar. Unutmayalım yani. Süs balıkları değil onlar. Neyse arkadaşlar, şu an fazla konuyu uzatmak istemiyorum. Hemen konumuza gelelim. Size kısa ve öz şekilde anlatmak istiyorum. Lepistes yavruları 1,5 santimetre ortalama olduğunda yetişkin, yani normal sizin ana tankınıza koyulabilir. Bu boya ulaşmaları için doğumdan itibaren en azından, yani en az bir 6 hafta geçmesi lazım. Hızlı büyümeleri akvaryumun suyunun temizliğine ve kullanılan yemin kalitesine bağlıdır. Yani özellikle lepistesler için üretilmiş lepistes yemi kullanmanın faydası olacaktır. Bir de lepistes yemleri normal balıklar için, yani sizin attığınız yetişkin balıklarınıza verdiğiniz yemlerden yani onun ezip de arkadaşlar vermeyin. Yani en azından öyle bir şey yapacaksanız da karıştırın arkadaşlar. Yani içinde yavru yemi olsun. Çok önemli bu arkadaşlar. Bunun altını çizmek istiyorum. Akvaryumun suyunun kirlenmesini beklemeden, yani baktığınız sizin normalde rutin şekilde her hafta suyunuzu değiştirdiniz ya, yani içinde yer ana tankınıza yavru balıklara ilave ettiğinizde bunu arkadaşlar hemen beklemeden bunun biraz daha fazlalaştığı, yani bir haftada yapıyorsanız bunu artık 5-6 günde artık bir değiştirin. Yani bir gün iki gün daha önceden değiştirin ki yavrularınız da daha rahat büyüyebilsin arkadaşlar.
Yavru lepistesler hastalanmaya çok müsaittir. Çünkü küçük oldukları için bünyeleri çok zayıftır arkadaşlar. Su ve yem kalitesi dediğim gibi çok dikkat etmeniz lazım. Eğer hasta yavrularınız varsa onları başka bir akvaryumunuzu alın. Eğer öyle bir ikinci tankınız varsa. Bu sayede hastalık diğer balıklarınıza bulaşmamış olur. Erkek yavrular bir aylık olduklarında ergenliğe girer. Tam olarak yetişkinliğe ulaşmaları ve anal yüzgeçlerin sivrilerek, yani o anüs bölgesinde isimli üreme organına dönüşmesi 2,5-3 ayı bulur arkadaşlar. Ondan sonra yavru bile almaya başlayabilirsiniz. Yani çiftleşmeye başlayabilirler. Dişilerine tam olarak yetişkinliğe ulaşması için en az bir 3 ay geçmesi lazım ki yani o da kendi yavrularını verebilsin. Eğer balıklarınızın daha fazla üremesini istemiyorsanız dişi ve erkekleri ayırın arkadaşlar. Eğer ben üretmek istiyorum derseniz de arkadaşlar ayırmayın. Hemen lepistes balıkları ne zaman ve ne zaman renklenmeye başlar biliyorsunuz. Yani kuyruk kısımlarının biraz uzun sürebiliyor bazı balıklarımızın. Lepistes uygun ortamda ortalama dediğim gibi 1,5 ayda büyür, 1,5 ayda renklenmeye başlar. Bu durum balığın beslenme şekline, su dengesine, ışık sistemine ve seviyesine göre değişim gösterir. Sağlıklı bir şekilde yavru büyütmek ve güzel renklere sahip balıklar yetiştirmek istiyorsanız, yani sizlere bu konu hakkında birkaç tane önerim olacaktır. Kendi bildiğim doğrultusunda araştırmalarım sonucunda. Eğer ikinci bir tankınız varsa dediğim gibi yavrularınızı ikinci tanka arkadaşlar aktarabilirsiniz. Şöyle yavru tankı, yani yeni doğan lepistes yavrular için her ne kadar da ana akvaryumda kalmaları taraftarı olsam da daha sağlıklı ve daha fazla yavru büyütülmenin bir yolu da küçük ölçülerde bir yavru tankı kurmaktır. Yani benim önerim en az bir 25 litre olmasıdır. İlk etapta bu 25 litrelik bir tank büyük görebilirsiniz ama yavrular büyümeye başladıklarında az olduğunu siz de arkadaşlar göreceksiniz. Sonuç olarak yavrular bu tankta 1,5 ay kalacaklar. Dişiler biraz daha fazla kalmaları lazım. Yavru tankınız cama cam olsun. Yani içinde bir pipo filtre, uygun bir ısıtıcı ya da aydınlatma sistemi dışında bir ekstra ekipman koymayın. Sadece arkadaşlar pipo filtre, içine ısıtıcı, başka bir şey koymayın arkadaşlar. Bu tankınızın da dip çekimi ve filtre temizliğini 10 günde bir yapın.
Su değişimlerin ekleyeceğiniz suyun akvaryum içindeki sudan aynı derecede olmasına özen gösteriniz. Yemlemeye arkadaşlar gelecek olursak yeni doğan yavrularınızı ilk 2 gün yemleme yapmayın. Zaten dediğim gibi yani daha önceden benim videolarımı izlediyseniz arkadaşlar ben yavru balıklar nasıl hızlı büyüdüğünü hakkında size bilgiler verdim. Şuraya bırakıyorum arkadaşlar, oradan izleyebilirsiniz. 2 gün yemleme arkadaşlar yapmasınız herhangi bir şekilde sıkıntı olmaz. Sonrasında da günde 4-5 kere arkadaşlar yemleme yapılabilir az miktarda. Bu miktarı çok iyi dengede tutmanız lazım ki hani hep aynı ölçüde yem verin. Arkadaşlar bu birinci öğün için artemia kullanabilirsiniz. Artemia besin de çok yüksek bir canlı yemdir. Yumurtadan çıkarma işlemi biraz zahmetli olsa da balıklarınızın bağışıklık sistemi gelişimini daha hızlı olacaktır arkadaşlar. Ondan sonra başka ne söyleyebiliriz? Aydınlatmalardan biraz bahsetmek arkadaşlar gerekiyorsa. Günde 10 saat kadar bir akvaryum aydınlatın. Aydınlatma sisteminizin günün öğlen saatlerinde 12'den 5'e kadar 2 saat arkadaşlar pauza verin. Sonra bir daha takın 7-8 gibi. Sonra mesela örnek veriyorum. Akşam yatağa arkadaşlar giresiye kadar kalsın. Sonrasında arkadaşlar şu an benim aklıma bunlar geliyor. Eğer sizlere yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Maşallah demeyi unutmayınız. Takip edip abone olmayı arkadaşlar unutmayınız. Belli bir emek veriyorum. Emeğimin karşılığını arkadaşlar görmek istiyorum. İnsan bazen mutlu oluyor böyle abone olunduğu zaman, beğenildiği zaman. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi hobiler diliyorum.